Elhamdülillah, yani şimdi Filipinler kaynıyor. 3000'den fazla yeni Hristiyan cemaat var. Bunların birçoğunun Katoliklikten veya diğer Hristiyanlığın diğer mezheplerinden ayrılmalarının sebebi teslis inancı. Mesela orada 10 milyon tabisi olan Iglesia Ni Cristo diye bir şey var, cemaat var. Mezhep yani, yeni bir mezhep. Hazreti İsa'nın kilisesi diyorlar kendilerine. Kiliseye girdik, kilisede resim yok, heykel yok, haç yok. Evet. Yani hatta böyle garibime gittiği için sordum onların şeyine de, papazına. Dedim, sizin dedim, where is your pictures, statues, o heykeller, resimler nerede dedim. Dedi, they will bring us to the partnership of God. Onlar bizi Allah'a şirke götürür. Ha. Aynen böyle. Yani bunu da şey için arz ediyorum, dua edin. Kaynayan bir millet, 85 milyon nüfus, böyle arayış içerisinde bir millet. Biz de böyle gece dua ediyoruz. Siz de dua edin inşallah. Cenab-ı Allah böyle bu kavme istikameti nasip etsin. Ecdadı Müslüman olan bu kavmi tekrar İslamiyet'le şerefyab, serfiraz etsin inşallah. Şimdi bu kilise hizmetleri şeyler devam ediyor. Risaleler gidiyor. Dershaneden bahsetmek istiyorum. Ayrıyeten Risale-i Nur'un kendi kendine intişarının bir delilidir bunlar. Yani böyle şahsiyet şu bu değil. Risale-i Nur'un kendi kendine intişarı. Zamboanga diye bir yer var. Oraya risaleleri göndermiştik de. Tabi gitti ki orada Ateneo Üniversitesi var. Ondan sonra telefon açtılar gençler. Biz bu kitapları aldık, okuduk. Çok güzel kitaplar. Ne olur buraya gelin. Dedikleri yer, şimdi bizim kaldığımız yerde 2 gün mesafede bir yer. Gemiyle. 2 gün mesafe, 2 günde gidiş geliş, 4 gün. 2 günde orada kalsak 6 gün gidecek. Biz de tembellik ettik, gitmedik. Bunlar sürekli ya bu kitaplar çok güzel, ne olur gelin. Risaleleri okuduk, aldık, okuduk. Kimdir bu Bediüzzaman Hazretleri? Siz ne yapıyorsunuz? Böyle sürekli mailler geliyor. Biz gitmedik. Cuma günü, bir cuma günü kapı çaldı dershanenin. Kapıyı açtık. 20 kadar genç. Gemiye binmişler. Şeyden, bu Bediüzzaman kimdir diye Zamboanga'dan çıkmışlar gelmişler. Dediğim gibi dershane biraz büyükçe, 35 metrekare. 20 kişi geldi, nereye sığacağız? 3 gün camide kaldık o zaman. Elhamdülillah o 3 gün böyle biz kimiz, tesbihatlar, namazlar beraber, namazlardan sonra dersler. Bunlar döndüler. Döndükten sonra kendi kendine mescitte dersler başlattılar evvela üniversite mescidinde. Daha sonra bir seminer tertip ettiler Bediüzzaman Hazretleri ile alakalı. Rektörü, üniversite talebelerine, profesörleri, belediye başkanlarına kadar, valiye kadar hepsini davet etmişler. Bediüzzaman Hazretleri diye birisi var. Risale-i Nur Külliyatı var. Bizim bu eseri öğrenmemiz lazım, tanımamız lazım. Üniversite gençliğine pirinç kadar ihtiyaç var bu kitabın. Orada pirinç, ekmek yok. İşte Şimdi bizim kaldığımız yer orası, şeyde, Zamboanga. Yani bütün bu şeyler gösteriyor. Risale-i Nur nasıl intişar ediyor. Dershanede dersler oluyor şimdi de. Bizim o ilk gittiğimiz zamanlar şimdi Emre abilerle. Emre abi var, İzmirli. Amerika'da kalmış 2 sene. Çok güzel İngilizcesi var. O anlatıyor. İşte Endonezyalılarla tanışmışlar. Endonezya Büyükelçiliğinde. Ondan sonra bir hizmet inkişaf etmiş. Bir ayda Endonezya külliyatı bitiren var böyle. Onların içerisinde. Onlarla ders okuyorlar. Mesela diyor işte birinci hakkat mesela diyelim şey okunuyor. Haşir Risalesi okunuyor. İşte birinci hakkat, ikinci hakkat, üçüncü hakkat. Emre abi diyor ki Subhaneke la ilme lena. Don't stop, don't stop, please continue. Durma durma, devam et. Dur daha Bediüzzaman neler diyecek. Ta o Haşir Risalesi bitene kadar. Yatsı namazını kılıyordu. Sabah namazına kadar dinliyorlar. Allah'tan sabah namazı var. Yoksa yani o şu Risale-i Nur'un üstadımız diyor ya, ifadesini gören kayıtsız kalmaz ya. İfadeleri görenler yerlerinde duramıyorlar. Yani tekrar tekrar okumak şevkiyle, şeyle. Orada işte bu yeni Müslüman olanlar mesela Risale-i Nur'la. Şimdi oturup da biz bunlara bir şey anlatmıyoruz. Çok şey. Bizim yaptığımız şey Bediüzzaman Hazretleri, kitaplar, şey böyle bunlar alıyorlar, götürüyorlar, evlerinde okuyorlar. Şimdi böyle Müslüman olduktan sonra ne yapıyorlar? Umumi kanaatlarını söylüyorum. Yani birisinden değil, belki beşinden, onundan aynı cümleyi işittik. Her birini teker teker anlatsak sabaha kadar sürer. Umumi kanaatleri. Madem biz Risale-i Nur'la imanımızı kurtardık, madem biz ebedi hayatımızı kurtardık, 35 yaşından, 40 yaşından sonra Cenab-ı Allah bize hidayet nimetiyle bizi, bu nimetle bizi nimetlendirdi. Biz bundan sonraki hayatımızı Risale-i Nur'a vakfettik diye böyle bizim gidemeyeceğimiz, gitmediğimiz adalarda hizmetle meşguller. Risale-i Nur anlatıyorlar.